43 gündür 10 Şubat'tan bu yana direnişte olan Greif işçileri meşru ve haklı taleplerini dile getirmek için Ankara'da bir dayanışma platformu oluşturulmuştur.
Biz Greif işçileri olarak örgütlenme çalışmamızı bir yıl öncesinden başlattık. Bir yıldır daha öncesinden kadrolu işçiler üzerinden bir örgütlenme çalışması yürüttük. Çünkü bizim fabrikamız grev sujit olarak 1500 işçisi vardır. Bu 1500'ün 500'ü kadrolu, 1000'i taşerondur. Biz ilk örgütlenme çalışmamızı doğallığında kadrolu işçiler üzerinden tamamladık. Ondan sonrasındaki sürecimiz yetki başvurusu alana kadar o süreçte de taşeron işçilerimizi de sendikamıza üye yaptık. Çünkü taşeron işçileri bizim fabrikamızda yasa dışı bir şekilde çalıştırılıyordu. Yani kanunlara uygun olmayan bir şekilde çalıştırılıyordu. Onun üzerinden biz onları da örgütledik. Kırmızı çizgilerimizden birisi taşeronluk, yasa dışı çalıştırılan taşeronluğun kaldırılmasıydı. Diğerisi 4 ikramiyeydi ki bu 4 ikramiyeyi zaten sendikasız çoğu iş yerleri de veriyordu. Maaşlarımız çok düşüktü. Onun haricinde işte %30, %20 olmakla birlikte ilk 6 ay için ondan sonra %7, %8 üzerinden bir talebimiz olmuştu. Ve gelinen noktada <coughs> toplu sözleşme masasına oturduğumuzda patron bunların hiçbirini karşılamayacağını talep etti. Bizleri işte işlerinden atacağını, tazminatını verip kapı önüne koyacağını ifade etti. Bizler de doğalında fiili meşru mücadele <coughs> tercih ettik. Greve çıktık. Fabrikamızı işgal ederek, işgal eylemini başlatarak greve çıktık. Bugün gelinen noktada toplu sözleşme yine aynı şekilde sendikalar üzerinden sürüyordu. Yani işverenle görüşmeleri sürüyordu. Ama gelinen noktada tam anlamıyla sürecimiz şu anki itibariyle tıkanmış durumda. Çünkü işveren şeyi kabul etmiyor, taşeronluğu kabul etmiyor. Hani taşeronluğu kabul etmediği noktasında da diğer taleplerimize de çok karşılamıyor. Fabrikayı kapatacağını söylüyor. İşte 135 işçinin işine feshettiğini, onun haricinde işte bizlerin boşaltması gerektiğini düşünüyor. Bizler de grev işçileri olarak ilk günden itibariyle 43. yani 44. günümüze girdik. 44. günümüzde direnişimiz halen de aynı kararlılıkla sürüyor. Bu mücadeleye başladığımızdan beri grev işçileri olarak arkadaşlar çok yalnız kaldık. Hep kendi çabalarımızla bir takım mücadeleler verdik. Sendikamızla aramızda bir takım mesafeler oluştu. Bir takım tatsızlık şeyler yaşandı. Açıkçası sendikamız çok sahiplenemedi bizi. Hem bir toplu sözleşme sürecinde bir tıkanıklık yaşamıştı. Hem de sendikalarla, aslında sendikalar değil mi, sendika yöneticileriyle grev işçiler arasında bir tıkanıklık yaşanmıştı. Sonuç itibariyle gelinen noktada artık biz sürekli çağrı yapıyorduk. DİSK Konfederasyonuna işte gelin buna müdahil olun, bu süreci birlikte yürütelim, birlikte komite kuralım. Ama bir şekilde cevap vermiyorlardı. Neticede 40. günümüzde cevap vermiş oldular. Onun sürecinde oturduk, toplantı aldık. O toplantı kararında da birlikte bir komite kurma kararı aldık. Platform kurduk beraber. Bundan sonraki süreçleri de işte işverenle, temsilcilerle görüşme sürecimizde birlikte yürütme kararı aldık. Bugünkü süreçte bu düzeyde ilerliyor.
Greif işçilerinin ne kadar kritik bir mücadele verdiği, taşerona karşı Günlerdir sürdürdükleri mücadelenin büyüklüğü zaten ortada. Bununla ilgili ekstradan bir şey söylemeye gerek yok. Ama onların başarıya ulaşması için bizim üstümüze düşen birçok görev var. Biz de Ankara'da bir araya gelen sendikalar, siyasi partiler, demokratik kitle örgütleri olarak bu dayanışma ihtiyacını Ankara ayağına öreceğiz ve örgütleyeceğiz.
Biz grev işçileri olarak hani şunu bilmenizi çok iyi istiyoruz ki bizlerin bu verdiği mücadele sadece ekonomik mücadele değil. Yani işveren de bize ekonomik olarak taleplerimizi karşılayabilir. Ama bizlerin taşeronluk sistemine karşısında o yasa dışı taşeronluk çalıştırmasına, kölece çalışma koşullarına karşı verilmiş bir mücadeledir. Tam da bu noktada bizler şunu diyoruz ki artık bu mücadele bizleri aştı. Yani grev işçisinin mücadelesi olmaktan çıktı. Toplamında işçi sınıfının, emekçilerin mücadelesi oldu. O yüzden bizler grev işçisi olarak üzerimize düşen görevi birçok yönüyle yaptığımızı düşünüyoruz. 44 gündür fabrikamızda 600 kişi birlikte yiyoruz, birlikte içiyoruz. Direnişimizi en üst düzeyde inşa ediyoruz. Bu mücadele zaferle sonuçlanması evet grev işçilerinin direnişinin olmasıdır ama diğer bir yönü de kamuoyu nezdinde olsun, maddi manevi emek örgütlerinin örgütlediği bugün Ankara'daki de aslında grevçilere dayanışma platformu gibi girişimlerin dayanışmayı yükseltmesiyle aslında olacak bir şeydir. Ben buradan bütün emek dostlarına bir kez daha çağrı yapıyorum. Grev işçilerin mücadelesi işçi sınıfının mücadelesidir. Ezilenlerin mücadelesidir aynı zamanda. Ve sizleri de tam da bu noktada bu mücadeleye en üst düzeyde sahip çıkmanızı, dayanışmayı her yönüyle desteklemek, büyütmek çağrısında bulunuyorum.